Rüyada merdane görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Merdane görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada merdane görmek. Merdane matbaa merdanesi ilme, dedikoduya, hamur açma merdanesi bolluk ve berekete, kırık ise ekmeğin pahalılaşmasına, tarım makinelerindeki merdane çalışır vaziyette ve sağlam ise bol hasada, depoda görülürse yahut bozuksa kıtlığa, bez sarılan merdan yardıma, iyilik. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.